Şimdi biliyorsunuz eski hesaplara göre zemheri ayındayız. Zemheri ayı yanlış bilmiyorsam ayın 14'ünde başlar. 14 Ocak'ta başlar. 14 Şubat'ta biter veya 13 Şubat'ta biter. Kışın yoğun yaşandığı bir iklimi yaşıyoruz. Bugün herhalde eksi 17'leri gördü sıcaklık. Bu sıcaklık çerçevesinde ihtiyaç sahibi olan insanlara belediyelerimiz, vefa destek gruplarımız, valiliklerimiz, kaymakamlıklar zaten elinden gelen ne varsa yapıyorlar. Yalnız biz de AK Parti teşkilatları olarak bu süreçte vatandaşın haliyle hemhal olmak, bir ziyaret etmek, hani gönül belediyeciliği diyor ya Sayın Cumhurbaşkanımız, gönül almak maksadıyla arkadaşlarımızdan bu tür çalışmalar içinde olmasını arzu ettiğimizi ifade edince teşkilatımıza Allah razı olsun, işler rast gelsin arkadaşlarımızın. Bir kelimemiz yeterli oldu. Hemen sahaya indiler. Kimisi şehrin girişlerinde, polis noktalarındaki o cansiperhane memleketimizin selameti için çalışan değerli emniyet güçlerini ziyaret ettiler. Kimisi filyasyon ekiplerini ziyaret etti. Çünkü artık filyasyon ekibinde çok ciddi manada yükü var. Ciddi manada güzel işler çıkardılar. Her geçen günde inşallah aşıyla beraber bertaraf edileceğini zannettiğimiz bir ekip. Sonrasında arkadaşlarımız mesela bizde hizmet eden belediye çalışanlar, işte çöp toplayan insanlar olabilir. Farklı mecralarda insanlar olabilir. Fakir fukara olabilir. Bunları ziyaret etmek suretiyle açıkçası çalışmaya gayret ediyoruz. Çünkü hayat akıp gidiyor, devam ediyor. Her ne kadar Covid ve pandemi süreci olsa da eğer oturup doğru konuşalım, neye ihtiyacı olmuyor ki insan? Her şeye ihtiyacı oluyor. Bir nefese bile ihtiyaç. Şenlik derler yani eskiler. Şenliğe ihtiyacı var. Kapısının çalınmasına ihtiyacı var. Bu çerçevede elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah bu hafta sonu da farklı bir etkinlik yapacağız. Biraz önce onun görüşmesini yaptık. Değişik, orijinal olduğunu düşündüğümüz, bizim için ilk olabilecek bir organizasyon içinde olacağız. İnşallah yapacaklarımız değil de yaptıklarımızı anlatmakta büyük fayda var. Bu hafta sonu o etkinliği planladık. Cuma, cumartesi, pazar gibi. İnşallah hayra vesile oluruz. İnşallah gönül alırız. İnşallah yaptığımız işlerde arkadaşlarımız samimi duygularıyla, samimiyetle çalışmalarından dolayı neticesi hayır olur diye dua ediyoruz. Şimdi efendim biz her gittiğimiz toplantıda, her organizasyonda şunu söylüyoruz. Bizim iki kanadımız var. Biri gençlik, biri kadın kollarımız. Gençlik kollarımızın kongresi inşallah bu ayın 29'unda, yani gelecek hafta Cuma günü sanırım saat 15'te yapılacak. Genel merkezimizin talimatları üzerine. Kadın kollarımızın kongresi de geçtiğimiz cuma saat 14 itibariyle yapıldı. Muhteşem bir katılım vardı. Muhteşem katılımdan kastettiğim sosyal mesafe sınırlarına dikkat edilmek suretiyle salon hınca hınç doluydu. Tüm milletvekillerimiz eksiksiz, AK Parti'mizin tüm milletvekilleri eksiksiz toplantı salonundaydı.
Güzel gün anlam ve önem belirten konuşmalar yaptılar. Pandemi sebebiyle tabii konuşmalar biraz daha dar ölçekli oldu. Onların hitaplarını dinledik. Vatandaşlarımızın il ve ilçelerden çok ciddi katkıları vardı. Hakikaten sevilen bir teşkilatımız var. Allah razı olsun sevenlerden. Olur ya bu süreçte merhaba demeyi unuttuğumuz veya salona girme esnasında göremediğimiz arkadaşlarımız varsa buradan inşallah pandemi bitince tekrar bir araya geleceğimizi ve tek tek hasbihal edeceğimizi söylemek isterim. Kadın kollarımızda daha önceden genel merkezimizde yaptığımız istişarenin neticesinde mevcut başkanımızın devam etmesi kararı çıktı. Emine Hanım da hem bir gazeteci tabirine güven tazelemiş oldu. Biz de inşallah bundan sonraki süreçte beraber yol arkadaşlığı yapmaya devam edeceğiz. İnşallah 2023 ile alakalı şimdiden çalışmaya başladık. Karınca kararınca, elimizden geldiğince genel merkezimizin talimatları ve bizim akıl edebildiklerimiz orijinal, inovatif çalışmalarla sahada olmaya devam edeceğiz. Tabii ömrümüz kafi gelir gelmez Cenab-ı Allah bilir. Ben teşekkür ederim.